Sosyal medyadan görülerek uygulanan diyetler insan sağlığını tehdit ediyor. Beslenme ve diyet uzmanı Pakize Gizem Akgül pandemi sürecinde hareket oranının azaldığına, kilo vermek isteyen kişilerin ise sosyal medyada ve internette trend olan diyetleri uygulama oranının arttığına dikkat çekti. Akgül, bilinçsizce uygulanan diyetler yarardan çok zarar verir dedi.
Pandemi döneminde tabii ki insanların evde olması, çok fazla aslında sağlık kuruluşlarından ya da birebir hizmet alabileceğimiz sağlık profesyonellerinden gidemediğimiz için birazcık daha internete özellikle çok fazla zaman geçirmeye başlamamızla tabii ki bu bir trend olmaya başladı. Ancak bizim için şöyle endişe verici bir nokta var. Şimdi pandemi döneminde bizim en önemsediğimiz şey bağışıklığı güçlü tutmak. Bireylerin kişisel özelliklerine göre gerekli ihtiyaçlarının belirlenmesi. Özellikle bir kronik rahatsızlık varsa diyabeti, kalbi, tansiyonu, böbrek fonksiyon bozukluğu ya da ciddi bir gastrointestinal problemi varsa o zaman bu kişilerin birebir değerlendirerek ihtiyaçlarına göre bir diyet süreci, bir beslenme programı sürecinin gerçekleşiyor olması gerekiyor. Ancak maalesef internetteki çok fazla diyet çeşitlerinin olması ve kişinin işte ben bununla çok kilo verdim, hayır işte ben bunu yapacağım, işte birine uygun değildir, çok yüksek proteinli diyetler ya da çok kısıtlamalı diyetler uygular. Bu da bireylerin bağışıklık sisteminin zayıflamasına ya da kronik hastalık riski varsa bunların tetiklenmesine neden olabilir. O yüzden biz böyle diyetlerden özellikle kişiye birebir değerlendirilmeden yapılan diyetlerin uygulanmasını biraz sakıncalı buluyoruz. Ne yapılmalı? Bu bireylerin özellikle onlardan istediğimiz şey son dönem kan tahlillerine bakılması veya bildikleri ya da endişelendikleri bir kronik hastalık riskleri varsa bunların değerlendirilerek kendilerine özgü diyet metotlarının geliştirilmesi gerekiyor. Burada sıkıntı olan faktörlerden biri de tabii ki bazı diyetlerde var, örnek veriyorum işte çok yüksek proteinli diyetler yapılıyor ama çok uzun süre yapanlar var ve çok ciddi rahatsızlık, vitamin, mineral eksiklikleri oluşturacak diyet metotları uygulayanlar var. O yüzden biz bunlardan özellikle pandemi dönemi olması nedeniyle ve bir şekilde kendilerini kısıtladıkları için kesinlikle kaçınmalarını, birebir değerlendirmelerinin yapıp onlar için özel diyet metotlarıyla sağlıklarını koruyarak devam etmelerini istiyoruz. Çünkü şu an pandemi dönemi, Covid dönemi bizim için çok riskli. Evet, ağırlık fazla ağırlığın olması, obezite Covid için çok riskli olmasına rağmen yanlış yapılan diyetler, kilo vermek için kişiye uygun olmayan beslenme programları da bir şekilde kişinin hastalık riskini arttıracağı için çok daha büyük riskler taşıyabilir. O yüzden herkesten çok dikkatli olmalarını ve sosyal medyada, internette gördükleri her diyet metodunu uygulamamalarını önemli rica ediyoruz.
Yanlış diyet uygulamaları ölüm riskini arttırıyor diyemeyiz ama hastalık riskini arttırabilir. Çünkü bağışıklık sisteminizin düşmesine neden olup kronik hastalık risklerinizi tetikleyen bir faktör olursa tabii ki bu gibi durumlar koronavirüse yakalanma ihtimalini arttırdığı için kişiler için ciddi sağlık problemlerine neden olabilir.